Göz neyi görürse kalbe onu hapsediyor. İşte biz böyle hep işte Kur'an-ı Kerim'e baksak, efendim zikretsek, kalbimizi Allah nuruyla doldursak, gözümüzü kapattığımız zaman böyle efendim hep ilahi nurlar, Kur'an ayetleri görürsün, efendim güzel suretler görürsün. Ama Allah muhafaza bazen bir oluyor, dışarıda bir kadın görüyorsun, kolu bacağı, ondan sonra bir de dikkatli baktıysan Allah muhafaza namazda gözünün önüne gelir o. Değil mi? Gözünün önüne gelir yani. Dikkatli baktıysan, dikkatli bakmadıysan belki kurtarırsın. Çünkü kalbe aksetmemiş oluyor o zaman. Ama dikkatli baktıysan, ikinci defa baktıysan, efendim bir de şehvet nazarıyla baktıysan o direkt kalbe akseder. Ondan sonra namaza durduğun zaman şeytan onu ne yapar? Gözünün önüne getirir. İşte gözler önemli olduğu gibi boğazdan inenler de önemlidir. O da kalbe sirayet eder. Kalbimizdeki nurun azalmasına vesile olur. Haram yerse kişi, şüpheli şeyler yerse kalpteki nur azalır. Torbayı deldirmiş olursun. Namaz kılıyorsun, kalbine bir nur geliyor. Kur'an okuyorsun, kalbine nur geliyor. Ama o nurun muhafazası işte deldirmemekle önemli. O da haramlardan uzak duracaksın, gözlerini muhafaza edeceksin.